Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PUBG Mobile oynuyoruz. Şimdi şunu şöyle koyalım. Evet, böyle koyalım. Bir zamanlar gördüm, çok mu sevdiğim. Kanala abone ve like atmayı unutmayın. Libik. Başlat. <coughs> Sizin için çok video çekiyorum. İnşallah siz de videolarımı izleyin. Kanalıma abone olun. Allah'ınızı severseniz. Abone olanlar adamdır. Kendileri. Ama abone olmayanlara bilmem. Ben büyüdüğümde hala bırakmayacağım. Duruyor burada. Ben büyüdüğümde yanlış. Ben büyüdüğümde motovlog olacağım. Tüh! Evet arkadaşlar, Victor'um. Şurada kaybolamıyoruz mu? Bir zamanlar gördüm, çok sev. <coughs> Cıplayken şu kalı şey yapsak. <coughs> Bir zamanlar gördüm. Buraya atlamam. Ben midless, midless, midless. Oğlum buradan çıkamıyorsun lan. Bir zamanlar gördüm, çok mu sevdim. Ya Allah kahretsin ya. Bile bile değil, şöyle geçip şöyle atlayacaktım. Buraya atladım mal gibi. O zaman şuraya atlayak da. Kimse bir bok yapamaz. Ah be. Doğduk doğmadık öldük, ağzına sıçayım. <coughs> Midless. Yanlış yere atladım gerizekalı. Bir zamanlar sevdim, çok mu gördüm. Arkadaşlar bu arada bu video çocuklar için değil, herkes için. Ama lütfen büyükler. Ondan sonra arkadaşlarım falan izliyorsa nane yedim. En çok da öğretmenim. İzin vermiyor çünkü. <laughs> Tablet kasıyor. Dün gece annem şey dedi. Adı neydi? Dedi ki <coughs> oğlum hadi yat. Ben dedim anne şarjım bitsin öyle. 2 15 dakika yarım saat falan. <coughs> Tablet açık kaldı. Şarjı da bir. Dedim ne oluyor kardeş? Annem sordu oğlum bu bitmeyecek mi dedi. Ben de dedim ki anne tablet tabağı dokuz. Onun. Vallahi sizi. Benim eskiden, çok eskiden 2024'te mi 2023'te mi bir arkadaşım oldu. Adı da Kayra. Abimin tam tersi Kayra. Yani arasında sadece R var. Abimle tanıştı, sonra benimle tanıştı. PUBG oynadık. Benim babamın telefonda var mıydı? Ha, yoktu. 4 kişilik takım kurduk. Kayra'nın annesi ben, Kayra bir de abim. Sonra <coughs> böyle oynuyoruz. Durağa geldik.
Adres
Durak durduk. Annem babam ve Kayra'nın annesi gitti.
Arayayım.
Şey olduğu için PUBG'den de ayrıldı.
Dün öyle mi? Ameliyatlar kim yaptı? Doktor Çelebi.
Ondan sonra
Ona biraz para göndeririz.
gittiğinde onların durağı geldi artık. Bir daha görüşemedik.
Nedir bu? Bıçak mı? Sanmıyorum. Ne? Tedavi için. Anlamadım.
<coughs>
İçeri gir.
Kim lan o? Allahu Ekber. <laughs> Korktum lan. <coughs> Bir de tam bu eve girecekmiş. Keşke şurada şöyle bekleseydim. Bir ateş etseydim ya. Çok havalı olurdu. Zaten havalıyım.
Temiz kalsın, olur mu?
42 lira var. Aha araba.
Çocukken futbol oynar mıydın? Ben nefret ederim. Bak.
Ne? Şaka mı bu? Öldürdüm.
Bunun yerine ticaret iyi. Ruslarla ticaret yap.
Anlatamam. Neden bunları anlatıyorsun? Ne oldu? Zamanın yok.
Kocam hayırdır siz?
Diyeceksin.
<coughs>
Sana çok
22 liramla da şunu alayım.
güzel günlerdi sadece.
Bu da 10 TL.
Ama insanlar. Dışarıdan bakınca bizim gibiler.
Leşimizi geride bırakmayız.
Şahsen başım derttedir.
Aha. Gevşeye bak, oradan geliyor.
Onların önüne geçebilmek için. Her zaman onları asla kandıramıyorlardı.
Allah kahretsin, öldüremedim. Öldüremez o beni.
Kardeşimin ameliyatını Doktor Kelet'in yaptığını duydum.
Halil İşko nerede?
2 gün önce öldü.
Gel lan.
Peki söylesene, sen burada ne yapıyorsun? Ve seni kim gönderdi? Burada ne işin var?
Benden hızlı.
Söyler misin? Onu dışarı. Senin cevabını kulübeden
Arkadaşlar bakın. Şey çok güzel hareketlerden gördüm. Adı neydi? Aa. Ünlem koyup şaşıranlardan değil, nokta koyup bitirenlerdeniz. Hayırlı cumalar. Arkadaşlar şu aslanın adını bir yorumlara yazın artık. Tövbe yarabbim. 6x'i kim?
Sana para verebilirim.
Bir zamanlar şehrim. Lan. Bir yerde bir ayı var. Geri zekalı. Öldü. Şu benim eski lan. Aha. Adamı gördük. Saklan. Oğlum bitecek lan şarjı. Alacaklar. Sonunda. Ama onun arkadaşı da var. İki kişiler bunlar. Oğlum bir Victor. Kerize bak sen. Arkadaşının yanına gidiyor. Ay. Aha, evin içinde.
Bağırarak geri gelmesini söyle. Gidip kapıyı kırman gerekiyor. Hızlıca gidip kapıyı kıracaksın. Acil değil, kapıyı kıracaksın. Lanet olsun Sonic, polisleri mi çağırdın? Bir dakika geçmemişti. Söylediğin gibi buraya gelmelerini engelleyin. Çabuk gerizekalı. Dikkatlerini dağıtın.
Gösterme kendini.
Sonic, kendi başına her şey yapmamıştım. Onu henüz aramamıştım. Dışarı çık, acele et hadi.
Bu kadar sürede kahvaltı hazırlardım ben. Sakin ol. Git git çabuk. Polis beni karşıladı. Buraya gel. Onları hemen hadi başımızı belaya soktuk. Sana 20 dakika dedim. 20 dakika dolmadan geri gel. Ben parmak üzereydim ama yapma. Dışarı çık. Bardan uzaklaşmasını söyle. Lanet olsun batıyla. Lanet olsun hadi.
Adam ol, yat aşağı.
Hadi uzaklaşın. Bir dakikadan az vaktimiz var. Evet, pekala gelebilir. Ben uzaklaşacağım. İki kişiler. O tarafa gittiler. Emin misin? Evet. Peki ne istiyorsun? Sorun ihbarını çekmiyor. Görünüşleri nasıldı? Sakin ol. Geliyorum.
Çok iyi.
Onları kaçırmak.
Arkadaşlar 20 abone olduk.
Sen burada bekle. Hemen döneceğim.
Bu ne tövbe yarabbim, neden olayım? Cin gibi.
Olsun böyle.
Aha artık onu da alabiliriz. Oğlum bunlar benim için kolay. Aha orada bir keriz daha var. <laughs> Ne? Böyle öldür. Şerefsize bak. Sende var da bende yok mu lan?
Polis başka yerden gelmiş olabilir.
Nerede lan bu?
İkinize işimi zorlaştırıyorsunuz.
Aha orada. Aa şerefsiz lan, öldürmüşler.
Gidince size para bırakacağım. Her şey bitecek ve bir daha görmeyeceksiniz.
Önleri yoksa şu yana gideceğiz. Hadi bakalım. Allah izin verirse. Ben şunu bir alayım, yoksa ben naneyi yiyeceğim. Sadece gözümü görüyorsunuz çünkü şey tablet şeye yaslanmış. Bas.
Kendi hayatımın içinde hapsolmuş gibi hissediyorum.
Başka ne istiyorsun ki? Bir sürü paran var. Sana 20 bin euro vereceğim. Bununla istediğin her şeyi yapabilirsin. Canın ne isterse.
Ne zaman ödeyeceksin?
Ödemeni şimdi yapacağım. Arkadaşlarım sana paranı onlar verecek.
Allah çıktım. Gördünüz mü? Orada.
Buluşma yerimiz burası mı? Dünyanın bir ucuna geldik.
Birbirimize el vermeyeceğiz Rufus.
Ne oluyor?
Hortlaklarını öldürmeyerek büyük bir hata yaptın. İntihar edeceksin.
Lan nerede bu?
Canın cehenneme pislik herif.
Sakin ol, sakin ol, sakin ol, rahatla, rahatla, rahatla. Sakin ol, canın cehenneme. Duyuyor musun? Sakin ol, sakin ol, sakin ol. Bu onlardan daha rahatsız.
Hadi ölsene.
Tamam, iyi olacaksın.
Çabuk şuraya koşacağım. 3, 2, 1.
Sonra
1. Kaç.
geçeceksin.
Geri dön.
Güzel görünüyor. İyi olacak hissedebiliyorum.
Aha.
Neredeyse
Birini daha görmüşüm.
bitti sayılır.
Onu öldürmeden hiçbir yere gitmem.
Alo.
Ne bu?
Kıkırdak çok lezzetli.
Aha, şerefsizi gördüm.
Bahsettiğim ikinci adam bana da köpek tasması taktı.
Konsolluğumuz yere geri
Hayır.
Vazgeçmeyecektir.
Pekala, şimdi ne olacak?
Bilmiyorum ama acele etmeliyiz. Keşke nerede yaşadığını ya da nerede olduğunu bilseydim ama bir fikrim yok.
Eskiden Danube'de buluşuyordunuz değil mi?
Oraya köpeklerini yüzdürmeye gidiyor. Ama orası çok kalabalık oluyor.
Hala korumaları var mı?
Sanmıyorum. Artık endişelenmesi için bir sebep yok.
Köpekleri yanındaysa arabası da yanındadır, değil mi?
Evet yani.
İçine bir telefon koyabiliriz. Rodos'un arabasını GPS'e takip edip nereye gittiğini öğrenebiliriz. Biraz sakin oluruz.
Ölmem.
Yani büyük ihtimalle yaşadığı şehir olacaktı, değil mi?
İlk önce
Profesör.
aha orada.
Hı hı.
İşe yarayabilir.
Bir telefon almalıyım, öyle mi?
Alandan ölecek zaten.
Yine mi başlıyor?
Ama bak şerefsiz.
Dayanamıyorum.
Kazandık gençler.
Benimle gelmemi istediğinden emin misin? En azından oradaki tek ucube ben olmayacağım. Artık daha ilaç alıyorsun.
Ondan olmadan hareket edemem.
Oğlum dans et. Roblox'un açılmasını diliyoruz. Roblox en büyük kral. İçin hastayken bile çalıştım. Arkadaşlar yorum atın. Yorumlarınızı şey adı neydi? Yorumlarınızı okumayı çok seviyorum. Lütfen yorumlarınızı atın.
Ne yapıyorsun lan?
Video çek ya. Ta video bitecek. Hoşuna mı gidiyorum bu istercesine? Hoşuna mı gidiyorum bu hayat her şey ne şey. 10'unu 14 elemem var. Hoşuna mı gidiyorum bu istercesine? Hoşuna mı gidiyorum bu hayat her şey ne şey ne şey ne şey. Bakın. Benim 26 olduk. Oralar şevkiye mi çok var. Kanala abone ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.